Geldik, bunları balkona indirdim. Soğan A yüz bir'de iyi indirimde. Ne kadardı? Vallahi bunu tartmamış mı, ne yapmış ya bilemiyorum. Etiketi neyse, onlarda etiket yoktu. Bir küsürlü bir doksan beşe falan. Patatesi yerli markette aldım. Onlarınki de iki buçukmuş. on bir liralık almışım çocuklara kızartma için ve diğer alışverişlerimi de göstereyim. Antep biberi arkadaşlar. Ee, şöyle küçüklerinden ve büyüklerinden tercih ettim. Dolma yapacağım. Yaparsam kullanayım diye küçüklerini de şey yapacağım. Turşu. Ee, bunlar da şey domateslerim böyle. Salatalıklarım, küteler, bunları koymayacağım. Onları birazdan ee, güzel bir şekilde yıkayacağım, ayıklayacağım, turşu yapacağım. Fiyatı da buradaymış yani, pahalı, beş altı liralık bir şey. Taze fasulye aldım. Peçetem burada. Peçetemi göstereyim. Su aldık. dört tane daha da çoğu deter e, deterjanlar falan aşağıda arkadaşlar. İncir aldık. İnciri yedik maalesef. Şöyle e, şey göstereyim size. Üzüm. Antep peyniri. Bunun bir kısmını dolaba atacağım. Sucuk aldım. Torku'nun. Mısır aldım. A yüz bir'den deterjan aldım. Bunda makinem kokuyor o yüzden. Çocuklara atıştırmalık aldım. Çıtır kırıldım var. Mesut'un böyle e, cipsleri var bunlar. Antep'e özgü, böyle Antep'te böyle satılıyor. Şundan özellikle komşu ikram etmişti. Mesut'un bunlar da bir petibör bisküvi. Gezen tavuk yumurtam, bunu özellikle göstermek istedim. Bundan sonra gezen yumurta var, yumurtası alıyoruz ama fiyatına daha bakmadım. Patlıcanım. Tuzumun biri de gelmemiş. Bu da e, salamura tuz. E, turşularda falan kullanacağım. Bunu bir kaba koyacağım. Böyle arkadaşlar kakaom, kimyonum. Tekrar e, burada da labne peyniri var. Birazdan kızlara yemek hazırlayacağım. Aldıklarım bu kadar. Bir kısmı da deterjanlar da arabada. Onlar da gelirse onları da çekeyim.